İzleyiciyi duygulandırmak, hatta ağlatmak kolay değildir. Çünkü bir sahnenin gerçekten etki bırakabilmesi için izleyicinin kendini karakterin yerine koyması gerekir. Yaşadığı acıyı anlayabilmek, o duyguyu paylaşabilmek önemlidir. Animasyonlarda ise bu daha da zordur. Çünkü gerçek oyuncular yoktur. Tamamen yapay bir dünya vardır. Çizimler ya da bilgisayar ortamında yaratılmış karakterlerle duygu aktarılmaya çalışılır. Ama yine de bazı yapımlar var ki hikayesi ve karakterleriyle bizi derinden etkileyebiliyor. İşte bugün bazı animasyon filmlerdeki üzücü sahnelere bakacağız. Aslan Kral Mufasa'nın öldüğü sahne. Simba amcası Scar ile birlikte vadide dolaşmaktadır. Scar Simba'yı bilinçli olarak tehlikeye atar. Scar sırtlanları sürüyü korkutup kaçırmaları için görevlendirir. Devasa bir antilop sürüsü vadiden aşağı koşar. Simba tehlike altındadır. Babası Mufasa Simba'yı kurtarmak için vadinin içine atlar. Mufasa Simba'yı kurtarmayı başarır. Kendisi ise vadi duvarına tırmanmaya çalışır. Yukarıda Scar onu beklemektedir. Mufasa Scar'dan yardım ister. Scar Mufasa'nın pençesini tutmak yerine ona
Çok yaşa kral.
der ve Scar Mufasa'yı aşağı iter. Mufasa antilop sürüsünün içine düşerek hayatını kaybeder. Simba babasının cansız bedenini bulur, onu uyandırmaya çalışır ama başaramaz.
Baba, hadi kalk. Kalkmalısın. Baba.
Yukarı bak, Ellie'nin öldüğü sahne. Carl ve Ellie çocukken tanışırlar. Aynı hayali paylaşırlar. Güney Amerika'ya gitmek. Zaman geçer, birlikte büyürler ve evlenirler. Mutlu bir hayat kurup evlerini onarırlar. Çocuk sahibi olmaya çalışırlar ama başaramazlar. Yine de birlikte mutlu olmaya devam ederler. Seyahat hayalini hep ertelemek zorunda kalırlar. Ellie yaşlanır ve hastalanır. Kısa bir süre sonra Ellie hayatını kaybeder. Carl yapayalnız kalır ve sessizliğe gömülür. Sevimli canavarlar Sally'nin Boo'ya veda ettiği sahne.
Bu sahnede filmin sonunda Sally Boo'yu odasına geri getirir.
Evet.
Bunu der misin?
Bu...
Sen bir tane orada.
Evet, bu çok güzel. Buraya gel. <laughs>
Onu yatağına koyar.
Oradan bir şey gelecek.
Artık dolaptan seni korkutan hiçbir şey çıkmıyor, değil mi? Hoşça kal bu.
Kedi.
Kedi gitmek zorunda.
Ve sonrasında yavaşça geri çekilir. Kapıyı kapatır sessizce ve ne kadar istemese de onunla vedalaşmak zorunda kalır. Bu ise dolabın kapısını tekrar açar ve bu sefer Sally'yi göremez. Pokemon The First Movie, yani Pokemon'un ilk filmi gibi bir şey olması lazım. Ash'in taşa dönüştüğü ve Pikachu'nun ne yaparsa yapsın onu bir türlü kurtaramadığı sahne. Mew ve Mewtwo adında iki Pokemon savaşıyor bu sahnede. Ash savaşı durdurmak için araya giriyor. Ve iki Pokemon'un da attığı enerji topunun arasında kalıyor. Enerji patlaması Ash'e zarar veriyor. Ash yavaş yavaş taşa dönmeye başlıyor. Pikachu hemen Ash'e doğru koşuyor ve onu elektrikle uyandırmaya çalışıyor. Defalarca denese de başaramıyor.
Pikachu. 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 Pikachu.
Ters yüzde Bing Bong'un kendini feda ettiği sahne. Bu sahnede Neşe ve Bing Bong hafıza çukuruna düşer. Buradan çıkmaları gerekmektedir çünkü eğer oradan çıkmazlarsa hafızadan silineceklerdir, yani unutulacaklardır. Bir roket arabasıyla yukarı fırlamaya çalışırlar.
Roket var hem çok güzel.
Defalarca denerler ama başarısız olurlar. Son denemede ikisi birlikte yeniden roket sürer.
Hadi Neşe, bir kere daha. Hissediyorum bu sefer olacak. Hangi dost oyun sever Bing Bong Bing Bong. Daha yüksek, daha yüksek Neşe, yüksek sesle.
Neşe yukarıya doğru çıkmayı başarır. Arkasına baktığında ise Bing Bong'un aşağıda kaldığını görür. Bing Bong Neşe'yi yukarı çıkarmak için son anda atlamıştır.
Bing Bong!
Git hadi, git Riley'i kurtar. Benim için onu Ay'a götür. Tamam mı?
6 süper kahraman Tadashi'nin öldüğü sahne. Bu sahnede sergi salonunda büyük bir yangın çıkıyor. Profesör içeride mahsur kalıyor.
İyi misin?
İyiyim. Evet iyiyim. Ama Profesör Callahan hala içeride.
Tadashi onu kurtarmak için binaya koşuyor. Hiro
Tadashi dur!
dese de Tadashi dinlemiyor.
Callahan hala içeride. Biri ona yardım etmeli.
Tadashi binaya giriyor ve bir süre sonra bir patlama yaşanıyor. Bu patlamada ise Tadashi hayatını kaybediyor. Kung Fu Panda 2, Po'nun geçmişini hatırladığı sahne. Bu sahnede Po geçmişine dair görüntüler görmeye başlar. Bebekken bir kasabada ailesiyle yaşadığını hatırlar. Lord Shen panda halkını yok etmek için saldırılar başlatır.
Hepsini öldürün! Oğlumuzu al ve kaç buradan. Gidin.
Annesi Po'yu korumak için onu bir sepetin içine koyar. Po'nun annesi dikkat dağıtmak için başka yöne koşar. Annesi düşmanları Po'dan uzaklaştırır. Ardından annesi saldırıda hayatını kaybeder. Po her şeyi hatırlayınca da üzülür. Ama hayır, sahne burada bitmiyor. Gelin önce bir sahnenin devamını izleyelim.
Hikayenin çok mutlu bir başlangıcı olmayabilir. Ama seni sen yapan şey bu değil. Hikayenin geri kalanı. Kim olmayı seçtiğin.
Yani evet, anlattıklarım mutsuz sonla bitmiyordu. Yukarı bakta Carl cennet şelalelerine evi indiriyor. Yani eşiyle ortak hayalini sembolik olarak gerçekleştiriyor. Fakat gerçek mutluluğu bunu yaparken tanıştığı çocuk ve köpek ile kurduğu yeni ailede buluyor. Ellie'nin macera kitabının son sayfasında Carl, Ellie'nin aslında Carl ile geçirdiği günlerin onun için asıl macera olduğunu, mutlu olduğunu söylüyor.
Macera için teşekkürler. Şimdi git yenisini yaşa. Sevgilerle Eli.
Ters yüzde Bing Bong'un kendini feda edişi aslında o an en büyük amacına ulaştığı an. Riley'e mutluluğu yeniden kazandırmak için elinden geleni yaptığı bir an.
Aa, bir dakika, bir dakika. Sensiz Riley mutlu olamaz ki. Aa, buna izin veremeyiz. Merkeze gitmemiz lazım. Hadi peşimden geliyorsunuz.
Yani bu fedakarlıkla görevini tamamlıyor ve sevgiyle vedalaşıyor. Altı Süper Kahraman'da filmin sonunda Tadashi'nin hayali gerçek oluyor.
Bir sürü kişiye yardım edecek.
Hatta bunun için defalarca deneme yapıyor.
Ve bu da robot bilim projemin ilk deneyi.
Merhaba, adım Baymax.
Dur, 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 dur. Bu robot bilim projemin 7. deneyi.
Merhaba, adım Baymax.
Ne? Oh, bekle, bekle, dur, dur, taramayı durdur. Oh. Yine Tadashi Hamada. Bu da robot bilim projemin 33. deneyi olacak. Senden ümidimi kesmeyeceğim. Belki farkında değilsin ama insanların ihtiyacı var. Hadi işimize dönelim. Ben Tadashi Hamada ve bu 84. Deney. Ne diyorsun koca adam?
Merhaba, adım Baymax. Ben özel sağlık rehberinim.
Hadi be. Çalışıyor. Bu inanılmaz. Sen çalışıyorsun. İnanamıyorum ben. Tamam. Pekala, bu çok önemli. Tara beni.
Sinirsel iletici seviyelerin yüksek. Bu da mutlu olduğunu gösteriyor.
Ha, öyleyim. Gerçekten öyleyim. Kardeşim görünce çok şaşıracak. Bir sürü kişiye yardım edeceksin. Hem de bir sürü. Şimdilik bu kadar. Hizmetinden çok memnun kaldım.
Pokemon filminde Pokemon'ların gözyaşları bir araya gelince Ash yeniden hayata dönüyor.
Pikachu.
Zaten filmin başlarında da bu belirtiliyordu.
Eski el yazmaları fırtınada birkaç Pokemon'un sağ kaldığını söyler. Gözyaşları fırtınada yitirdiklerinin yeniden hayata dönmesini sağlamış.
Ayrıca Pokemon'ların savaşı da son buluyor.
İnsan Pokemon'u kurtarmak için hayatını tehlikeye attı. Onları birbirine düşürdüm. Ama farklılıklarını bir kenara bırakana kadar içlerindeki gerçek gücü anlamadım. Artık nasıl doğduğunun önemli olmadığını anladım.
Kim olduğunu hayatta yaptığın işler belirliyor.
Mewtwo, nereye gidiyorsun?
Yüreğimin sizin bildiklerinizi öğreneceği yere. Burada yaşananları asla unutmayacağım.
Sevimli Canavarlar'da en sonunda Sally tekrardan Bu'ya ulaşıyor.
Tamamdır. Gözlerini aç. Tata!
Mike. Yoksa...
Uzun sürdüğü için üzgünüm. Birleştirilmesi gereken çok tahta vardı. E biliyorsun ki bütün parçalar tamamsa çalışır.
Bu?
Dedecik.
Aslan Kral ve Kung Fu Panda'da ise en sonunda ikisi de intikam alıyor. Simba babasını öldürdüğü için Scar'dan,
Katil. Simba, Simba lütfen, lütfen yalvarırım sana.
Yaşamaya hakkın yok senin.
Po ise Lord Shen'den intikam alıyor.
Ateşe devam!
Yani Kung Fu Panda'daki kadının dediği gibi başları çok kötü olsa da sonradan düzelebiliyor veya bir şekilde iyileştirilebiliyor. Asla tamamen kötü olarak bitmiyor. Her zaman bir şekilde geri dönüp düzeltebiliyorsunuz bazı şeyleri. Bazı şeyler ne kadar geri dönmese de
Geçmiş yaraları geçmişte bırak. Çünkü artık bunların bir önemi yok. Önemli olan tek şey şu anda kim olmayı seçtiğin.
bu sizin kim olduğunuzu seçtiğinize bağlı.
Peki, kimsin sen panda?
Benim adım Po. Ve bana bir şapka lazım.